Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atmayı ve yorum yazmayı unutmayın canlarım benim. Yazdığınız tüm yorumları teker teker okuyorum arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum canlarım benim. Son günlerde magazin gündeminden düşmeyen Hande Erçel ve Kerem Bürsin Maldivi kaçamağı hala konuşuluyor arkadaşlar. Aşk tatili mi, reklam tatili mi soruları yanıt ararken Hande Erçel ile Kerem Bürsin ikilisinden yeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Dün akşam Hande Erçel paylaştığı Kerem Bürsin'le fotoğraflarını paylaştı arkadaşlar ve herkes şok oldu. Çok mutlu olduk onları bir arada görmeyimize arkadaşlar. Zaten biz onları böyle görmek istiyorduk. Canlarım benim, benden bu kadar. Umarım videolarımı sona kadar izliyorsunuzdur. Anında en yeni videolara sizler ulaşın canlarım benim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.